Herkese merhaba. Bu programımızın adı Gelişine Vole. Bu programda serbest konular üzerinde ama kanalın içeriğiyle de uygun konulardan bahsedeceğiz. Bugün konuşmak istediğim konu uzun süredir aklımda olan okuma listeleri, film listeleri, gezme listeleri vesaire vesaire gibi şeyler. Şimdi okuma listeleri işe yarar mı diye sordum. Sonda söyleyeceğim, başta söyleyeyim, yaramaz. Neden? Okumak dediğimiz hadise çok kişisel bir şey. Yani insanın kişisel yolculuğunda yönünü belirleyeceği, nereye gideceğini söyleyeceği bir yolculuk. Bu bağlamda birileri okuma listesi veriyorsa bu okuma listesi herhangi bir işe yaramaz. Çünkü tematik bir durum vardır. Onunla ilgili uzmanların işte kitapları veya işte belirli bir döneme ait filmler gibi gibi şeyler olabilir. Bunlarda bir problem yok. Çünkü bu temayla ilgili bir durum. Mesela işte 20. yüzyılın halk şairleri ile ilgili okunabilecek kitaplar. Evet, bu mümkün çünkü burada bir uzmanlık gerektiren bir şey var. Ama çok genel okuma listeleri, şunları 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 okuyun, birinci sırada bilmem ne, ikinci sırada bilmem ne. Bu böyle bir şey değil. Yani okuma yolculuğu okumaya yeni başlayan birinin kendisini cezbeden bir konuya ilgi duymasıyla başlar ve o konuyla ilgili bir kitaba gider. Sonra onu başka bir yere götürür, o onu başka bir yere götürür, başka bir yere, başka bir yere derken kişi kendi yolculuğunda devam eder. Bu da bir süre sonra hangi konuda daha iyi uzmanlaşmak istediğini veya hangi konuyu merak ettiğini, hangi konuya derinleşmek istediğinin kararını vermiş olur. Fakat bize sunulan o okuma listeleri özellikle bu çağa çok uygun bir şekilde fast food bir şey. Yani size hazır bir liste sunuluyor. Bu hazır listede evet bunları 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 okursan böyle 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 olursun. Bunları mutlaka okuman lazım. Bunları böyle yapman lazım diye hazır bir şey sunuluyor. Çaba yok, emek yok, arayış yok, yolculuk yok, hiçbir şey yok. Bazen yolda olmak, bir amacın uğrunda hareket etmek, o amaç için çaba sarf etmek, o amaca ulaşmaktan daha kıymetlidir. Ama çağımızda her şey çok hızlı, her şey çok hareketli ve her şey çok fast food kültürüne ait olduğu için özellikle okumak gibi, film izlemek gibi, bir yeri gezmek gibi çok kişisel bir şeyin ifşa edilmesi, faş edilmesi oluyor. Ve doğal olarak insanın ruhuna aykırı bir şey sunulmuş oluyor burada. Çünkü biz bir yolculuğa çıktıysak, bir yolculuktaysak bu yolculuğu kendimiz belirlemeliyiz. Evet, danıştığımız insanlar olacaktır, fikrini aldığımız insanlar olacaktır, büyükler, arkadaşlar vesaire, bunların hepsi olacaktır. Ama buradaki özne kişinin kendisidir. Yolunu belirleyecek, Gidiş yönünü belirleyecek veya geri dönüş yönünü belirleyecek veya durmasını gerektiren şeyi belirleyecek, motivasyonu belirleyecek olan kişinin kendisidir. Yardım alabileceğimiz insanlar olmalı. Fakat bize sunulan hazır gıdayı, tırnak içinde söylüyorum, hazır manevi gıdaları asla kabul etmememiz gerekiyor. Çünkü Kierkegaard'ın her zaman söylediğimiz Tanrı benimle neyi murad etmiş olabilir sözü vardır. Bu çok kıymetli bir sözdür. Bir insanın dünyada niye var olduğunu merak eden bir insanın ufkunu açan ve onu aramaya yönelten bir sorudur bu soru. Bize sunulan bu hazır listeler bizim dünyada varlık amacımızı keşfetmemizin önünde engellerden birisi haline geliyor. Çünkü misalen çok başka bir yere yeteneği varken insanın veya çok başka bir yere yönelmesi gerekirken o listelerin, o yönlendirmelerin, o dayatmaların etkileriyle çok başka bir yere gitmiş oluyor. Halbuki kendi keşfetmeye devam etse, kendi yolculuğunu kendi devam etse aslında belki ulaşmak istediği yere, onun ruhunu tamamlayacak, kendisini gerçekleştirecek yere ulaşacak veya o yolda olacak, o yolda olmanın hazını duyacak, hazını yaşayacak. Ama bunu yaşamak, bunu duymak yerine bize sunulan listelerin ardında gitmek çok yanlış, çok tehlikeli şeyler ve bu listeleri sunan insanlar da istedikleri kadar iyi niyetli olsunlar, iyi bir şey yapmıyorlar. Her zaman iyi niyetli olmak, iyi bir şey yapmak demek değildir. Çünkü kimin hangi konuyu, hangi kitabı kesinlikle okumalısın, kim karar verebilir buna? Yani belli başlı şeyler vardır. Roman okumayı seven biri veya roman peşinde gitmeye çalışan birine diyebilirsin ki ya mutlaka dünyada Rus klasiklerini mutlaka okuman gerekiyor. Eğer roman seviyorsan Rus klasiklerini mutlaka okuman gerekiyor. Veya şiirle mi ilgileniyorsun? Yunus Emre'yi, Karacaoğlan'ı, Köroğlu'nu, Sümmani'yi, Ruhsati'yi, Fuzuli'yi okumadan şiire başlama. Önce bunları oku. Düz yazı mı yazacaksın? Refik Halit Karay'ı okumadan sakın modern Türkçe ile ilgili bir şey yazma gibi şeyler söylenebilmesi doğal ve faydalı şeyler. Fakat bir insanın her şeyi okuması mümkün değil veya her şeyi bilmesine gerek de yok. Her şeyi okumasına gerek de yok. Okuma fetişinin bizi getirdiği yer saçma sapan bir yer haline geldi artık. Yani bu kesin. Herkesin kitap okumasına gerek var mı sorusunu sorayım. Bunu da başka bir programda değerlendiririz. Bu bağlamda biraz toparlayacak olursam okuma listelerinden kesinlikle herkesin uzak durması gerekiyor. Okuma listeleri bizim yolculuğumuzu önünde engeller oluşturuyor. Çünkü düşünmemiz gereken, fikretmemiz gereken, hissetmemiz gereken birçok şeyi belki hissettirmiyor bize. Halbuki biz kendi yolumuzu kendimiz keşfettiğimiz, kendimiz bulduğumuz kadar kendimiz olabiliyoruz. Kendi şahsiyetimizi bulabiliyoruz.
Bunun dışında her şey farkında olmadan bizi toplumsal bir baskının içine tutuyor. Eskiden mahalle baskısı diye bir moda terim vardı siyasi olarak. Bizi bu baskının içinde tutuyor. Biz de farkında olmadan bu baskının altında eziliyoruz ve belki de kendimizi gerçekleştirmemizin önünde engel oluyor bu durum. Özetle okuma listelerine gerek yoktur. Film izleme listelerine gerek yoktur. Gezme listelerine gerek yoktur. Bunların hepsi o işin peşine düşen insanlar tarafından kendisinin keşfetmesi, kendisinin bulması gereken şeylerdir ve kendisi buldukça kıymetli, kendisi buldukça değerlidir. Teşekkür ediyorum. Önümüzdeki programda görüşmek üzere.